Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da kim ne kadar para kazanıyor? Hangi meslekleri yapanlar daha çok para kazanıyor? Hangi mesleklerde sıkıntı var? Biliyorsunuz değerli izleyicilerimiz, Almanya göçmenlerle ayakta duran bir ülke. Ama tabii Almanya herkese kapıları da açmıyor. Özellikle bazı özel meslekleri yapanları seçip alıyor. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, Suriyeliler Türkiye'ye akın akın geldiler. Çaycısı geldi, çorbacısı geldi, osu geldi, busu geldi. Duyan geldi Türkiye'ye. Ama Almanya öyle yapmıyor. Ne yapıyor? Seçiyor, seçmece, karpuz gibi seçiyor. Mühendisler gelsin, doktorlar gelsin, öğretmenler gelsin, o gelsin, bu gelsin. Vasıfsız adamı sokmuyor Almanya'ya. Şimdi Almanya'daki işsizlik oranı yüzde beş ile altı oranında. Bunun bir kısmı, önemli bir kısmı da çalışmak istemeyenler. Sosyal yardımlarla bir şekilde geçiniyorlar. Çocuk parası oydu buydu. Bunlar da dahil olmak üzere. Şimdi bakın Almanya'da kim ne kadar maaş alıyor? Hemen size açıklamaya çalışayım. Orta sınıf bir hakim yedi bin euro. Başhekim dokuz bin euro. Uzman hekim altı bin beş yüz euro. Pratisyen hekim beş bin euro. Öğretmen üç bin euro. Polis iki bin iki yüz elli euro. Hasta bakıcı, yaşlı bakıcısı iki bin beş yüz euro. Hemşire üç bin euro. Gazeteci, editör üç bin beş yüz euro alıyor. Mühendis beş bin euro. Uzman bankacı dört bin beş yüz euro. Yatırım danışmanı altı bin euro. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da üniversite mezunlarında ortalama maaşlar net aylık üç bin euro civarında. Eğer alanınızda iyiyseniz, işinizi iyi yapıyorsanız hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz diyebiliriz. Bu insanlar istediğini yiyor, içiyor, tatile gidiyor, arabasını alıyor ve geleceğe dair para da biriktirebiliyorlar. Bakın diğer mesleklerdeki aylık net maaşlara bakalım. Kuaförler bin altı yüz euro. Garson bin altı yüz elli euro. Aşçı bin yedi yüz euro. Temizlikçi bin beş yüz euro. Tezgahtar bin dokuz yüz euro. Büro elemanı bin dokuz yüz elli euro. İnşaat işçisi iki bin yüz euro civarında bir maaş alıyor. Şimdi tabii bu maaşlar böyle de geçim nasıl? Geçim özellikle de içinde bulunduğumuz bu koronavirüs döneminde. Bakın son bir yıl içerisinde fiyatlar yüzde yirmi, yüzde yirmi beş oranında markette, çarşıda, pazarda artmış vaziyette. Vatandaşın ödemiş olduğu kiralar artıyor. Şu anda ev kiraları Almanya'da uçmuş vaziyette. Sol şeritten gidiyor. Ev fiyatları zaten yanına yaklaşamıyorsun. Ama maaşları okudum. Bakın değerli izleyicilerimiz, toplumun geneli bin beş yüz ile iki bin beş yüz euro arasında maaş alıyor. Emeklileri saymıyorum. Zaten emekliler biliyorsunuz çok düşük maaşlar alıyor. Sosyal yardımlar olmasa emeklilerin yaşayabilme imkanı yok. Zaten aldıkları parayı kiraya veriyorlar pek çoğu. Maalesef özellikle Almanya'da bu konut sıkıntısıyla ilgili derhal ivedi bir şekilde adım atılması gerekiyor. Konut yok. İki gözlü yere, iki odalı yere bin euro istiyorlar en az. Hele hele büyük şehirlerde yetmiş yetmiş beş metrekare bir yer bin üç yüz bin dört yüz eurodan aşağıya değil, özellikle Berlin'de. Uçmuş vaziyette. Bu gidişat nereye gidiyor? Gerçekten çok büyük bir soru işareti. Bu koronavirüs döneminde özellikle Almanya'da değerli izleyicilerimiz bakın gerçekten sıkıntılı günler yaşanıyor. Maalesef yani aç kapa oynanıyor. Tedbirlerin bir kısmı biliyorsunuz getirildi. Daha sonra dediler ki yok dediler şu anda bu tedbirlere gerek yok. Yani milletin ayarlarıyla oynuyorlar aslında. Bürokrasi bitmek bilmiyor. Emekli, bunun yanı sıra işçilere hiçbir koronavirüs yardımı yapılmadı. Sadece yüz ellişer euroluk işte Mayıs'ta bir çocuk yardımı yapılacak deniliyor. Biz de diyoruz ki kardeşim ya şu millete bir sefere mahsus olmak üzere ciddi anlamda en az iki bin euro civarında gelin bir sosyal yardım yapalım. Aileler biraz rahatlasın. Evlerde tüketim arttı, faturalar arttı. Bir yıldır bir tek kuruş bu insanlara verilmedi. Sadece işletme sahiplerine geçen yılki cirolarının yüzde yetmişi ödendi. Yani bu sorunun çözülebilmesi için mutlak surette daha kalıcı, daha ciddi adımların atılması gerekiyor. Aksi halde göreceksiniz iflas edenler, işsiz kalanların sayısı daha da artacak. Zaten şu büyük şirketleri ben anlamıyorum. Binlerce kişi işten çıkartıyorlar. Bir zarar söz konusu değil. Kardan zarar var. Geçen yıl atıyorum elli milyar euro kazanmış. Bu yıl otuz milyar euro kazandı diye yirmi milyar zarar açıklıyor ve bin kişi işten atıyor. Bunların da durdurulması gerekiyor değerli izleyicilerimiz. Özellikle esnaflarımızdan Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın pek çok noktasındaki işletme sahibi arkadaşlarımızdan, Türklerden mesajlar alıyoruz. Gerçekten durumları çok sıkıntılı. İflasın eşiğindeler. İflas edenler oldu, kapatmak zorunda olanlar oldu. Yılların işletmelerine kilit vurdular. Sosyal devlet olmak demek bu insanları ayakta tutmak demektir. Öyle çocuk parasına üç beş euro zam yaparak falan bu insanlar kurtulmuyor.
He, şunu söyleyebilirsiniz kardeşim, Türkiye'de işte hiç korona yardım yapılmıyor. Arkadaş ben Avrupa'yı anlatıyorum. Türkiye'yi anlatmıyorum ki. Almanya'yı anlatıyorum. Fransa'yı, Hollanda'yı, bu ülkeler Avrupa'nın, dünyanın en zengin ülkeleri. Onlardan bahsediyorum. Almanya'da para yok mu? iki euro, üç euro çocuk parasına zam yapmış. on beş euro zam yapmış. Yani her tarafını zam yapsan ne olur? Vatandaş Aldi'ye bile gittiğinde, markete gittiğinde geçen yıl almış olduğu bir ürünü şu anda yüzde yirmi, yüzde otuz zamlı alıyor zaten. Görünmeyen bir enflasyon oldu. Çarşıda, pazarda yangın var. İşçiler, dar gelirli vatandaşlarımız Almanya'da şu anda geçinemiyor. Zar zor ay sonunu getiriyor. Emekliler zaten yaşayan bir ölü. yedi yüz, sekiz yüz, hadi bin euro, bin beş yüz euro emekli maaşıyla bunun zaten sekiz yüz dokuz yüz eurosu ev kirası. E ne yiyecek bu adam? Hangi faturayı ödeyecek? Nasıl geçinecek? Üzerine bir tane ceket alabilir mi? Türkiye'ye tatile gidebilir mi? Yaşayan birer ölü. yirmi beş otuz yıl boyunca çalış. Karşılığında sekiz yüz dokuz yüz euro al. Yani bakın değerli izleyicilerimiz, şunun bilinmesi gerekiyor. İnsanların sosyal yardımla yaşama mecburiyeti ortadan kaldırılmalı. Bunun için de öyle yedi yüz sekiz yüz euro değil de en az iki bin euro emekli maaşı alması gerekiyor. Çalışanların da en az üç bin euro maaşının olması gerekiyor. Sen bu parayı ver ama sosyal yardım yapma. Tamam, insanlar razı. Ama vatandaşı dilenci yapmışlar arkadaşlar Avrupa'da. Sosyal yardım dilencisi. Kusura bakmayın. Hani sosyal yardım alanlara bir şey söylemiyorum. Bu ayıp devletin ayıbı. Arkadaş, vereceksen doğru düzgün bir maaş ver. Sosyal yardım adı altında devletin kapısından vatandaşı ayırmıyorsun. Dilenci yapmışsın. Sistem yapmış bunu. Olmaz ki kardeşim. Bakın koronavirüs döneminde insanlar perişan oldu. Büyük bir sıkıntı içerisine girdi. Bunu Almanya Başbakanı Merkel de görüyor, diğerleri de görüyor. Ama ne yapıyorlar? Çocuk parasına işte on euro, on beş euro zam yaptık diyorlar. Kardeşim sorun çözülüyor mu? Markette, çarşıda, pazarda yangın var diyoruz. Siyasetçiler, değerli izleyicilerimiz, istedikleri gibi olayları örtbas ediyorlar. Almanya'da bir tane de medya kuruluşundan çıkıp bir tanesi ya kardeşim bak ülkede insanlar geçinemiyor diyemiyor. Diyemiyorlar. Şimdi sizlere soruyorum, Almanya'da Aldi'ye gidenlere soruyorum. Fiyatlar bir yıl öncesine göre yüzde kaç arttı? Lütfen videonun altına, yayının altına yazın. Merak ediyorum. Hani bana inanmıyorsun, hani bana inanmayanlar olabilir. Bana değil izleyicimizin yazdıklarına inanalım. Hadi buyurun, bekliyorum. Yüzde kaç arttı fiyatlar?
Maaşlar aynı, sosyal yardım aynı, her şey yerinde duruyor, faturalar artmış vaziyette ama görüyoruz ki marketler, çarşılar, pazarlar yangın yerine dönmüş.